Yılport Samsunspor, Royal Hastanesi Bandırmaspor maçı öncesi Nuri Asan Spor Tesislerinde antrenmana çıktı.
Şimdi burada, haydi kuvvet.
Teknik Direktör Ertuğrul Sağlam yönetiminde antrenman yapan kırmızı beyazlı ekip pas çalışması, ısınma hareketleri, dörde dört iki jokerli oyun, üçe üç minyatür kale oyunu ve altıya altı kaleci oyun ile rakip takıma kenetlendi.
Evet evet, hep aynı yer, hep aynı yer. Ortadaki üçlünün hareketi. Furkan yanaş. Yanaş yapın, evet.
Hadi. Hadi.